Allah gitti. Ah! Eylül ayında olduğumuza göre denizde olmamız sizi şu an şaşırtmıyordur herhalde.
Evet. Eylül ayı demek bizim için çimmek demek yahu. Çünkü işlerimizin azaldığı dönem oluyor bizim Eylül ayı. Ve botların, teknelerin satışlarının artık fiyatlarının düştüğü zaman oluyor.
Cihan'ın Eylül 1'den itibaren Letgo'da gezdiği anlamına geliyor aynı zamanda.
Evet, beni Letgo'da bulabilirsiniz. Biz böyle yaparız. Eylül aylarında, Ekim aylarında gideriz yakın illerden uygun fiyatlı bot bulursak alır geliriz. Şu anda da bunu yaptık. Geçen günlerde Milas'a gittik. Çok da yakın değilmiş.
Milas'ı da yani evet yakın bildik ama yani 2 saatte gideceğiz dedik.
200 yani. 100 kilometrede 12 litre yakmışız.
İstediğiniz yere geldiniz.
Nasıl çekiyorum gördünüz mü?
Bir saniye ben alayım. Bir dakika. Hadi.
Aa, baksanıza ya, iğrenç. Benim çok midem bulanır böyle bütün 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 bir sürü küçük. Aa.
Ölüdeniz'den çıktık. Yaklaşık yarım saattir bir yol geldik ve Darboğaz'a vardık. İlk yarım saate göre sence nasıldı botun rahatlığı?
Çok güzeldi. Ben normalde botlardan birazcık şikayetim oluyor. O da böyle çok hız yaptığı zaman Cihan karnım ağrıyordu. Bugün bunu yaşamamak gerçekten benim için çok güzeldi. O yüzden ben gayet memnunum.
Evet.
Puanım 10.
Yani güzel bir bot. Tek cidarlı botlara puanın 10 diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle.
Hemen tek cidarlı botların ne olduğunu anlat o zaman.
Şöyle. Bilmiyorum.
Tek cidarlı bot şu oluyor bebeğim. Şimdi botların altında sert zemin oluyor ya, polyester. Önce şunu söyleyelim.
Hı hı.
Bu botlar, şişme botlar 3-4 ana grupta sınıflanıyor. Bir tanesi şişme tabanlı oluyor. Mesela bu tabanı böyle sert değil de şişme. Ona da hava basıyorsun.
Evet, o böyle çok dalgalı oluyor değil mi?
Oturduğunda yani suyu tamamen altında hissediyorsun.
Çok dalgalı hissediyorum. Evet.
Su yatağında gidermiş gibi oluyorsun.
Evet.
Bir tür olan bu. Bir başka türü alüminyum ve ahşap tabanlı olanlar oluyor. O da altında yine böyle bir uzunlamasına bir hava tüpü oluyor. Onu doldurdu, şişirdiğinizde üstteki alüminyum ya da tahta zemini yukarı bastırdığında siz o bölgeye üstte oturmuş oluyorsunuz.
Onu da biliyorum. Ondan da vardı bizde.
Vardı. Bu da polyester tabanlı, yani sert zeminli olan şu anki botumuz. Biz bunu tercih ediyoruz denizde çünkü denizciliği çok daha iyi bunun. Öyle hani sallanması, batması, aşağı doğru çok fazla gömülmesi olmuyor ve daha iyi hız yapabiliyorsunuz bunlarda. Bunu tercih ettik. Şu ana kadar iyi botumuz.
Evet.
Bir yerden küçük bir su alıyor. Onu da tamir edeceğiz döndüğümüz zaman.
Hı hı.
Turlamaya devam edeceğiz bugün botla.
Evet.
Neler yapacağız?
Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben İstanbul'da yaşarken böyle tekne, bot ya da denizcilik dediğimiz zaman aklıma sürekli böyle yelkenli tekneler falan gelirdi. Bunlar çok basit şeyler. Bunu söylemek istiyorum. Burada Fethiye'de yaşamaya başladıktan sonra, Cihan'la yaşamaya başladıktan sonra çok daha rahat anladım. Yani bir telefon parasına böyle bir takımı oluşturabiliyorsunuz.
Yani. Evet.
O yüzden zevkler diyebilir miyiz bilmiyorum buna tabii ama.
Türkiye'de denizcilik düşünüldüğü gibi pahalı ya da zengin işi bir hobi, bir eğlence değil.
Evet.
Kesinlikle değil. Şu bot, motor geçen sene topladığımız motoru geçen sene almıştık. Yani ikisini 10 bin lira gibi paraya alabiliyorsunuz. Yani bir telefon parası bu. İşte belgelerini, ehliyetinizi aldıktan sonra istediğiniz gibi, istediğiniz denizde rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gezip tozabiliyorsunuz.
Evet.
Mükemmel bir eğlence yaşıyorsunuz. Bunu zaten genelde arkadaşlar ortak alırlar.
Evet.
2-3 ortak girdiğinizde düşünsene adam başı 3000 liraya bir takım teknen oluyor yani.
Hı hı. Muhteşem bir zevk gerçekten.
Harika. Biz böyle seviyoruz denizciliği. Herkesi de denizciliği düşünmelerini isteriz en azından.
Evet.
Yani bir aklınızın ucundan geçse yeter. Çünkü bir imkanda olduğunda bir bot bulduğunuzda alırsınız ve denize düşersiniz illa. Bizim öyle olmuştu.
Buna vesile olabilirsek ne mutlu diyelim o zaman.
Ne mutlu.
Şimdi bir koy var, oraya gideceğiz. Gidelim mi?
Gidelim. Benzinimiz bitti. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Çek yavrum. Çek yavrum. Çek. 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 Allah çektirmesin.
Hey! Dostum biraz durmalısın.
Şu anda çok güzel bir koydayız. Bu koya niye geldik? Önünde çünkü karetta karettaların yumurtalama demeyelim, anlatmayalım. Dinlenme bölgesi vardı. Dinlenme bölgesini arada bir gelip görebiliyorduk onları ama bu sefer göremedik.
Maalesef. Çok tekneler var çünkü. O yüzden muhtemelen.
Koronadan kaçıyorlar. Şu çubuk krakeri ortamıza koysana bir bakalım.
<laughs> Yok ya.
Ver yiyeyim ya. Karşımızda San Nicolas Adası. Arkasında Baba Dağı. <laughs>
Ağlıyorum. <laughs>
Güzel müzikler çalıyor.
Karşı teknede parti var.
Biz de hazırlıksız gelmişiz. Peştemal meştemal.
<laughs>
Kopamıyorum yani.
Adaya gidelim mi?
Hangi ada?
Şuradakine.
Antik şeylerin olduğu ada.
Antik şehrin adasına.
Hadi gidelim. Hadi.
Çekip durma, bırak kolumu. Dur ey yolcu, yolun yol mu? Dizini büktün, içini döktün. Biraz sanki gözün doldu. Çekip durma.
Geliyorum.
Hı hı.
İstiyorsan biraz geri kaç.
Gel bakalım bukleli.
Bukleli geliyor. Geri kaç. Biraz daha kaç. Kaç, aç, aç, aç. Git aşkım azıcık daha.
Niye ya?
Atlayacağım öne doğru çünkü.
Niye o kadar atlaman gerekiyor ki anlamadım.
Seviyorum atlamayı.
Kameraya kafa attın ya.
Ya kodun lan kafan.
Güle güle keçi kardeş.
Burası Karacaören Adası. San Nicolas Adası'nın küçük bir versiyonu diyebiliriz. Üzerinde kilise kalıntıları var. Şimdi çıkıp gezemedik adanın içini çünkü botu bağlayamadık. Bağlamak için nokta bulamadık. Gel bir iddiaya girelim.
Evet.
Botun hızını tahmin edelim, kiminki daha yakın çıkacak. O arada ben hız göstergesini yüklüyorum. GPS hızı ölçer.
Ama benim hiçbir fikrim yok ki. Önce sen tahmin et o zaman.
Kilometre hızı olarak söyle işte, kaç kilometre hızla gidebilir?
Tamam, önce sen söyle.
Şimdi 20 mil gitse 35-40 kilometre diyorum maksimum.
Maksimum 40 dedin. Bence 30.
30 kilometre hıza çıkabilir. Nesine girdik iddiaya?
Hı hı. Akşam yemeğini hazırlar.
Kaç?
37.
Şimdi bizim normalde planımız şu gördüğünüz minderlerin üzerinde, şezlong minderlerinde uyumaktı akşam. Ama botumuz su alıyor. Arkada dikiş yeri açılmış. Orayı tamir edeceğiz. Su alıyor ve olduğu gibi su aldılar. Bak nasıl su boşalıyor içinden.
<laughs> Evet.
Bunların kuruması için burada hayvani bir ateş yakmamız lazım. Öyle bir imkanımız da yok.
Öyle bir imkanımız yok.
Benim saçların hali nedir ya? O yüzden evet, sucuğumuz vardı.
O yüzden karavana dönüyoruz.
Karavanda yaparız.
Evet.
Hatta onu yumurtayla şenlendirir. Sucuklu yumurta yaparız.
Yok ya. Sucuk ekmek bütün gün düşündüm şimdi.
O zaman patatesli. Tamam o zaman toplayalım gidelim yavaştan.
Hadi gidelim. Böyle yerleştikten sonra da toplanmayı hiç sevmiyorum. Dizimi kanattım. Gel bakalım. Gel bakalım. Oy benim güzelim. Oy benim güzel bakışlım. Benim güzel bakışlım. Ne kadar tatlısın sen. Oy oy. Evimize geldik.
Home sweet home. Yine yorucu geçti.
Evet, yemek yiyeceğiz şimdi. O kadar açım ki.
Yapalım yiyelim bebeğim. 2 domates sucuğumuz var burada.
Öyle böyle değil. Dizim çok acıyor bu arada. Cihan'a çok söylememeye <laughs> çalışıyorum. Hadi yemek yiyelim.
Ellerine sağlık bebeğim.
Afiyet olsun.
Yine doyurdun bizi.
Ne yaptım ki? 5 dakikada.
Olsun, ne yapsan kardır ya.
Ben şu büyüğü alayım ya. Neyse hadi onu sana bırakayım.
Götür yavrum bir tane.
Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları henüz yıkamadı Cihan.
Yıkayacağım bebeğim.
<laughs> Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, günümüze ortak olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Eylül ayı düşündüğümüz gibi kimsenin otele uğramadığı bir ay olarak başladı. Yavaş yavaş turizm bitiyor artık. Yabancı turistler de gelmediği için normalde Eylül-Ekim ayında yabancı turistler gelirdi bu bölgelere. Onlarla iş yapardık. Şu anda onlar da gelmiyor pandemi dolayısıyla. O yüzden biz yavaş yavaş artık tam zamanlı yollara düşmeye başlarız.
Evet. Bu arada otel demişken şu anda Instagram'da bizim bir çekilişimiz var. 3 gece 4 gün otelde 2 kişiyi konaklama hediye edeceğiz. 2 kişiye <laughs> konaklama hediye edeceğiz.
Dediğim gibi gezilere uzun vadeli, uzun süreli gezilerimize çok yakın zamanda başlayacağız. Hatta bir yavru vatan projemiz var.
Evet.
Bu pandemi iyice kızışmadan diyoruz. Gidip görelim. Henüz görmedik biz Kıbrıs taraflarını. Öyle bir araştırmalar içindeyiz. Yakın zamanda öyle bir gezimiz olabilir. Güncel gidip gelenler varsa şu anda prosedür nedir bizi bilgilendirirse çok mutlu oluruz.
Evet.
Biz de araştırma yapıyoruz. Sağdan soldan birkaç farklı şey duyduk. O yüzden net bilgi alana kadar hareket etmeyeceğiz ama yakın bir zamanda yoldayız.
Evet. <laughs> O zaman kapatalım.
Şimdi ne yapalım?
Çok işimiz var.
Evet. Araba battı yine.
Haftaya görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kim taşıyacak botu? Hadi gel yardım et bana. Yer de battı. Bayıldı.
<laughs> Herkül'ün kızı.
Nemrud'un kızı.